Buyurun Sayın Gök.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Halkların Demokratik Partisi'nin grup önerisi üzerinde söz aldım. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Konuşmama başlamadan önce 17 Ağustos depreminde yitirdiğimiz tüm yurttaşlarımızı bir kez daha saygıyla andığımı ve bu olaylar karşısında Türkiye'nin kendisini bekleyen tehlikeler, deprem tehlikesi karşısında etkin bir şekilde tedbirlerin alınmasının zorunluluğunun altını çizerek tüm ulusumuza da tekrar başsağlığı diliyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 15 Temmuz 2016 tarihinde Türkiye çok ağır, travmatik bir kabus dolu bir geceyi burada geçirdik. Hep beraber burada geçirdik. Tüm Türkiye'deki yurttaşlarımız sokaklarda, meydanlarda, bizler de milletvekilleri burada. Bir darbe girişimine karşı bütün partiler AKP, CHP, MHP, HDP tereddütsüz bir duruş sergiledi. Yurttaşlarımız hayatlarını tankların altında ezilmek pahasına harcadı. Bizler burada mecliste meclis çalışmalı, ulusal egemenlik sürmeli, darbeler olmamalı, darbecilere karşıyız diyerek bir duruş sergiledik. Üzerimize bomba yağarken o gün çok özel ve anlamlı bir günü bütün partiler bir arada geçirdi. Ve Türkiye'nin 15 Temmuz'u atlatabilme olasılığından sonrakini biz burada sığınaklarda beraber konuştuk. 15 Temmuz'u atlatamayabilirdik. Ne kadar ağır bir sorunları yarattığını, nedenli örgütlenilmiş olduğunu yaşayarak görüyoruz. O gün atlatılmış olması Türkiye için bir şanstır. İşte 15 Temmuz gecesi biz sabaha kadar bunları aramızda bir fikir jimnastiği yaparak bombaların altında değerlendirirken bundan sonraki Türkiye'de nasıl olması gerektiği konusunda herkesin uzlaştığı bir düzlem üzerine buluştuk. O da tam demokrasi, Türkiye'nin şeffaflaşması ve Türkiye'nin gerçekleriyle yüzleşmesi. Evet, demokrasi güzel bir kelime ama altının doldurulması gerekiyor. Türkiye kendisiyle yüzleşebilecek mi? Türkiye acaba geçmişinden gelen bütün olayları, karanlık olayları açığa çıkartacak bir cesarete sahip mi? Yani bunu yapabiliyorsak demokrasinin altını dolduracağız. Yapamıyorsak değerli arkadaşlarım, her şey 15 Temmuz'un öncesi gibi devam eder. İşin şakaya gelir tarafı yok. 15 Temmuz gecesi Türkiye bu ağır tabloyu atlattığında onu artık zaman geçtikçe etkisi azaldığı zaman yine eski tarz siyaset yaparız anlayışının iflas ettiği bir tarihtir.
Bu konuda özellikle iktidar partisine çok ağır bir sorumluluk düşüyor. Bu süreci yönetmek konusunda, yürütmek konusunda ağır bir sorumluluk var. Muhalefet el birliğiyle darbe girişimine karşı durdu, beyanlarını söyledi, sokaklarda, meydanlarda, mecliste sahip çıktı ama bunun altının dolması gerekiyor. Demokrasiyi inşa etmenin, Türkiye'de tekrar inşa etmenin, bir daha darbe olmamasına, Türkiye'nin kuruluş felsefesinin bir daha örselenmemesine dönük hareketlere karşı bir ittifak oluşturabilmemiz açısından Türkiye'nin yapacağı ilk iş bir kere geçmişiyle yüzleşmek olmalıdır. İşte bu karanlık faili meçhul olaylar da bunların başına geliyor değerli arkadaşlarım. Biz faili meçhul olaylarla önceki 15 Temmuz'dan önceki süreçte gereği gibi yüzleşebilseydik belki 15 Temmuz darbesi olmazdı. Darbe girişimi olmazdı. Bu konuda pek çok araştırma önergesi verildi. Ne yazık ki iktidar partisi bir kıskançlık içinde muhalefet partilerinin verdiği önergeleri reddediyor. Ama değerli arkadaşlarım, eğer bunlar gibi daha önce verilmiş araştırma önergeleri burada kabul edilseydi belki 15 Temmuz darbe girişimi olmazdı. Eğer biz Ceylanpınar'da iki polis kardeşimizin öldürülme olayının üzerine hep beraber gidip arkasındaki gerçeği ortaya çıkarsaydık belki 15 Temmuz'u önlerdik. Tıpkı Suruç'taki gibi. Bakın 15 Temmuz'da bu darbe girişimi yaşandı. Siz biliyor musunuz ki acaba Ceylanpınar'da o iki polisin öldürülmesi olayının bundan irtibatı var mıdır yok mudur? Uludere'de 34 yurttaşımızın öldürülme hadisesini burada hep beraber konuştuk. Defalarca araştırma önergesi verdik. Gelin bunun altına gidelim diye. İktidar partisi reddetti. Ama şimdi bakıyoruz ki ortada karanlık ilişkiler, bizim o gün söylediğimiz zaman itibar edilmeyen görüşler ortaya çıkıyor. Acaba bunu FETÖ'cüler mi yaptılar denilme noktasına geliyorsunuz. Şimdi değerli arkadaşlarım, yani böyle bir tablo içerisinde iktidar partisi sorumluluğunu yerine getirmemiştir. Bakın bu araştırma önergesi önemli. Valilik diyor ki olaydan sonra iki polis öldürülmüş. Olaydan sonra yaptığı yazılı açıklamada iki polis memurumuzun evinde kapısında herhangi bir zorlama yok. Silah sesi de duyulmamış ve silah sesinin duyulmadığı, zorlamanın olmadığı bir atmosferde iki polis ölüyor ve faili ortada yok. Nedir bu olayın altındaki gerçek? Ondan 2 gün önce Suruç'ta patlayan bomba, polislerin öldürülmesi, daha sonra Ankara Garı'ndaki patlama, Ankara'daki diğer patlamalar, İstanbul'daki patlamalar ve Türkiye'nin birçok yerinde faili meçhul cinayetler. Nedir bunlar değerli arkadaşlarım?
Bir iktidar partisi açısından gerçekten bunlar zuldür. Çünkü demokrasilerde faili meçhul diye bir olay olamaz değerli arkadaşlarım. Faili meçhul olay nasıl olabilir? Devletin görevi faili meçhulleri ortadan kaldırmak ve failleri ortaya çıkartarak demokrasimizi bizlere tekrar yaşatmaktır. Ama herkes korku içerisinde. Acaba başına bir şey gelecek mi diye. Bu olay aydınlatılmadığı takdirde Türkiye'nin geleceğini inşa etmesi çok zordur. Bakın biz bunları tartışmamız gerekiyor. Darbe komisyonu kurduk 15 Temmuz'dan sonra. Bütün partiler komisyona üye verdiler. AKP niye vermiyor değerli arkadaşlarım darbe komisyonu üyeyi? Ne oldu yani? Darbeyi araştırmayacak mıyız biz? Nedir onun sebepleri? Belki o sebeplerin içerisinde Ceylanpınar'daki iki polisin öldürülmesi hadisesi olacaktır. Uludere olacaktır. Ankara Garı patlaması olacaktır. Bunları araştıralım. İktidar Partisi bunları tekrar halının altına süpürmesin. Çok ağır ve veballi günlerden geçiyoruz değerli arkadaşlarım. Biz muhalefet olarak sorumluluğumuzu yerine getirmek istiyoruz. Bu konuların üzerine gidelim. Yüzleşelim ve korkmayalım. Altına ne çıkarsa çıksın korkmayalım bunlardan. Çünkü bu olayları önleyemezsek ve çözemezsek Türkiye'nin Kürt sorunu çözülmez değerli arkadaşlarım. Türkiye'nin birçok sorunu çözülmez. Demokrasi sorunu çözülmez. Çünkü hangi olayın, hangi süreci, hangi aksiyonda tetiklediğini bilmemiz gerekiyor. İşte bunları ortaya çıkartmamız gerekiyor. Bu ancak şeffaf devlet de olur, üzerine gitmek de olur. Bir ağır sorumluluktur bu. Biz bunları tartışmamız lazım ama bir bakıyoruz Şırnak, Hakkari il olmaktan çıksın mı çıkmasın mı? Değerli arkadaşlarım, Hakkari ve Şırnak niye il olmaktan çıksın? Biz gerekiyorsa Cizre'yi de Yüksekova'yı da il yapalım ama Hakkari ve Şırnak gibi önemli iki kentimizi niye il olmaktan çıkartalım? Şırnak ve Hakkari'de yaşayanların ne kadar hayatlarından endişeli olduklarını, geleceğe dair güvenceyle bakamadıklarını biz bugün bir kez daha tanık olduk. Bunlara gerek yok. Şimdi aklı selim olması gereken bir zaman dilimi içerisindeyiz. Burada da sorumluluk İktidar Partisi'nde. İktidar Partisi bütün partilerle işbirliği yapmalı değerli arkadaşlarım. Bütün partilerin demokrasi olan katkısını almalı, içine sindirmeli. Madem 15 Temmuz'dan sonra biz milat ilan ettik, madem 15 Temmuz'dan sonra artık yeni bir siyaset dilini konuşacağız, bu siyaset diline uygun araştırma önergelerimizi yapmak, grup önerilerimizi yapmak, kanunları çıkartmak durumundayız. Bakın bir torba yasa tartışılıyor, muhalefetin rızası yok. Bu olmaz değerli arkadaşlarım. Türkiye'yi böyle inşa edemeyiz. Biz 15 Temmuz gecesini bir daha yaşamak istemiyoruz. Bu konularda defalarca uyardık. FETÖ örgütüne dikkat edin. Defalarca uyarılarımız vardır. Araştırma önergelerimiz vardır. Tamamı reddedilmiştir. Ne olurdu değerli arkadaşlarım, İktidar Partisi bir kıskançlık içerisinde olmasa da bunları incelesek ne olurdu?
Belki daha vahim sonuçlar olmadan önlenebilecek olayları önlerdik. Muhalefet olarak bu uyarıcı, yapıcı görüşlerimizi tekrar söylemeye devam edeceğiz. Sakın yanlış yapmayın değerli arkadaşlarım. Türkiye'nin artık bir yanlışı kaldıracak başka bir zaman yoktur. Nasıl örgütlendi bu FETÖ Türkiye'de? Kurumlara nasıl sızdı? Nedenle bu kadar siyaset kurumunu bir anda çökertecek bir hale gelebildi? Kimin sorumluluğu var? Kimlerin sorumluluğu var? Nasıl oldu? Bunların hepsini ortaya çıkartmak bizim vazifemiz. İşte Ceylanpınar'ında öldürülen iki polisin olayı da eğer açığa çıkartılırsa belki o pamuk ipliğine bağlı olan bütün gelişmeler bir bir ardını tetikler ve ortaya çıkar. Bundan ne çıkar demeyin, çok şey çıkar. Ben inanıyorum ki Ceylanpınar'ındaki Halkların Demokratik Partisi'nin vermiş olduğu bu önerge bu mecliste kabul edildiğinde belki büyük bir adım daha atmış olacağız. Olayı araştırdığımızda olayın ardındaki gerçekler belki iktidara da yol gösterecek. O olayın ardındaki gerçekleri biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Vali diyor ki kapı kapalı, silah sesi yok. Nasıl öldürüldü değerli arkadaşlarım bunlar? Ben bir yurttaş olarak, bırakın milletvekili kimliğimi, bir yurttaş olarak kapı zorlanmadan, silah sesi duyulmadan bir evde iki kişi nasıl öldürülür, Türkiye'de nasıl öldürülür bunu öğrenmek istiyorum. Nasıl olmuştur bu iş? Benim güvencem ne olacaktır? 79 milyonun güvencesi ne olacaktır? Onların
Peki, buyurun.
Çok önemli bir süreçten geçtiğimiz bu zaman dilimi içerisinde şimdi yapıcı olan her türlü konuyu iktidar partisi bir kere masaya yatırmak durumundadır. Böyle bir tablo Türkiye'nin demokrasisinin bir daha örselenmeyecek bir şekilde tekrar inşası için mutlak zorunluluktur değerli arkadaşlarım. Bunların altını çizmek istiyoruz. Bu ve buna benzeri bütün olayları masaya yatırıp hep beraber el birliğiyle çözmek durumundayız. O nedenle biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Ceylanpınar'ında öldürülen iki polis kardeşimizin ölümüyle ilgili olarak verilen araştırma önergesini desteklediğimizi ifade ediyorum. Ve iktidar partisinde bu konuda meclisin önünü açarak bu konudaki şüpheleri giderici bir komisyon kurulmasına olanak verecek oy kullanmasını sizlerden beklediğimizi ifade ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim Sayın Gök.